Hearthstoncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım yaz iyi geçiyordur. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda sizler için çifte bela Hüsnü koyacaktım bunun adını ama çifte bela Warlock koydum. Çünkü diğer Warlock destelerinden bir tık daha farklı. Açıkçası bu deste çok övülüyor. Çok oynanması gereken bir deste olduğunu söylüyorlar. Ben de o desteden bu desteye atlaya atlaya kafam böyle çorba oldu. Hangisini oynasam hangisi falan diye. Şimdi bu destenin kartlarının tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Neden çifte bela dediğimizi ilk başta açıklayayım. Sonra kart tanıtımlarına girelim. Şimdi çifte bela, birinci belamız bu. Şu bela karşılıklı olarak ikinizin de 3 tane kartını yakıyor. Sonra bu da var. Bu da karşıdaki adamın destesine şey yolluyor. Fatigue'ye iyice damage'ten yolluyor. Yani onu biliyorsunuz. Kartınız bittiğinizde yerden damage yiyorsunuz ya. O kartları yolluyor 3 tane. Sırayla onları yiyor. İşte ikisi zaten çifte bela. Şunlar ikincisi çifte bela. Hadi bir de kursu sayarsak üçlü bela burası. Bu kartımız öldüğü zaman 2 tane hero'nun da canını 4 heal'liyor. Mortal Call'i 1 vuruyor. Eğer minyonu öldürürse kart veriyor size. Bu kartımız 2 damage vuruyor. Eğer öldürürse 3 heal yapıyor sizin hero'nuza. Bu kartımız 3 damage vuruyor minyona. Aynı zamanda sizin 3 canınızı yeniliyor. Bu kartımız Battle Cry'ları ikiliyor, twice'lıyor. Bu kartımız 4 vuruyor. Karşıya bir tane curse ekliyor. Yani zehir ekliyor. Lanet ekliyor. Öyle diyeyim. Bu da karşıya bir tane lanet ekliyor. Thompson Shadow Spell'leri oynadığınızda size bir tane kopyasını veriyor. Ama dikkat edin. Shadow Spell'leriniz bir ya da birin üstünde olmalı. Sıfır manalı Shadow Spell'lere işe yaramıyor. Evet, Gorgon bir tane Friendly minyonunuzu Golden olarak geri elinize veriyor. Blade Master Okani minyon ya da bir tane spell'i counterlayabiliyorsunuz. School Teacher'la da birebir bir minyon oluşturuyorsunuz. İçine özellikler ekliyorsunuz. Evet, Kraliçe Asara, biliyorsunuz ki Kraliçe Asara'nın 3 tane spell yapıldığında, 3 tane spell olduğunda göreve hazır olarak başlıyor. Atıyorsunuz. Sonra oradan kartlar seçiyorsunuz. Evet, Zagul çok değişik bir kart. Bu kartımız attığımız zaman Karşıya bir tane lanet kart ekliyor. Yani kurs zehir kartı ekliyor. Daha sonra o ne kadar elinde kart varsa o kadar sizin canınızı heal'liyor. Bu kartımız herkese 4 vuruyor. Karşıya yine zehir ekliyor. Lanet ekliyor. Tamsin bir hero'muz zaten biliyorsunuz. Herkese 3 vuruyor. Yere 3 tane değil, 3 tane kart çektiriyor. İlk önce destenin içine 3 tane Rift summon etmek için kartlar koyuyor. Bu kartımız elinizdeki kart miktarı kadar yere damage vuruyor. Herkese, sana, bana, ona. Gigafin çok güzel. Gigafin tüm kartları yerden süpürüyor. Karşıdakinin tüm kartlarını süpürüyor. Sağda açtığı kilide koyuyor. Sağdaki kilitli kasasına koyuyor. Ama siz o kilitli kasasını ilk öldürürseniz geri minyonlarınızı alamıyorsunuz. Tabi adam için konuşuyoruz. İlk önce minyonlarınızı almanız için Gigafin'in kendisini, başını öldürmeniz gerekiyor. Evet, bakalım Curse Warlock ne kadar güzel. Yani Curse Warlock'un yenmesi için kombonun mutlaka yapılması gerekiyor. Biraz da tabii ki de şansınız olması gerekiyor.
Let the games begin.
Yani buradan bir şey bırakmayacağım. Evet, kart çektim. İki manayı bu şekilde değerlendirdim. Evet, buradan yere 5 vuran bir kartımız var. Onu seçtim. Diğer tur onu oynayacağım diye. Evet, aynı şekilde onu oynayacağız.
Pick me, pick me.
Evet, yeri temizleyebiliriz bu şekilde. Tamam. Şöyle bir kapatalım. Evet, diğer tur iki tane zehir ekleyebiliriz adama. Ondan sonra Zagul'u oynayabiliriz.
We have plotted long enough.
Evet, Kraliçe Asara'yı oynadı o. Aynen. İki tane zehir eklemenin tam zamanı. Onun üstüne Zagul oynadığımız zaman yeni canlar kazanabileceğiz. 5 tane spell seçti. Karışık random spell seçti. Şimdi evet, biz de tekrardan işe koyulalım. Curse Warlock zehir eklemeye devam ediyor. Karşıya zehirleri ekledim.
My hand is full.
Bir tane de minyonunu yaktık. Zehirleri boşaltıyor şu an. Evet. Minyona atak yapmazsa kötü. Şunu öldürmezse Bran'ı bir daha tekrardan şunu kullanabilirim.
Evet, Bran'ı tabii ki hayatta koymaz. Çünkü Bran güçlü bir kart. Şimdi ben yine zehir ekleme peşindeyim. Yine zehir ekledim. Bu şekilde adamın canını sıkmak istiyorum. Diğer tur Gorgon'la bunu geri alabiliriz bir daha oynamak için. Eğer ölmezse.
Just keep doing things until they die. Sorry, Squishy, I
Evet. Şimdi adam bildiğimiz o komboyu yapıyor. Naga kombosunu.
The queen's
Fark etmez, bizim 4 vuran, tüm minyonlara 4 vuran bir kartımız var. Üstüne bunları oynayabiliriz. Zehiri boşalttı mı? Boşalttı. Evet. Evet, Bran'ı dondurdu. Bran oynamamı istemiyor. Bu arada çok çılgın kartlar oynadı. Peki. Bran'ı tekrar koysam acaba 13 ölebilir miyim ya? Ölebilirim. Bu minyonları tehlikeye atamam. Çünkü sayıca çok fazlalar. O yüzden herkese 4 vuran kartımı kullanıyorum. Zehirimi koyuyorum. Sadece bu kalıyor. Bunu da hallediyorum hemen. Bitiriyorum. Yine can kazandım. Eksi 4 oldu. Zehir kartlarımız çok kalmadı. Zagon ölmezse iyidir. Ama Zagon'u da bırakmayacak galiba. Var yine zehir kartımız. Birkaç tane daha. Evet, Tamsin duruyor. En azından zehir kartlarından bir tanesini tekrar kullanmak için yapabiliriz. Tamsin'i oynayabiliriz. Yani şu an her şey iyi gidiyor. Adam zehirden çok yüksek kartlar yiyecek. Bakın şimdi güzel oldu.
Haven't heard of me?
Şöyle bir yesin bir daha. Güzel. Bir daha yesin. Ben bu Tamsin'i geri alsam mı onu düşünüyorum da. Yok. Tamsin'i çok geri almaya gerek yok demeyeceğim, var. Tamsin'i geri alıyorum. Hatta Tamsin yerde kalsın. Evet, adam sırayla 5 ve 6 yiyecek. 11, yani 5 canı kalmış olacak. Tamsin'i ben geri aldım. Tamsin var şu an. Adam zehirlerle uğraşmaktan oyun oynayamıyor. Zaten kombomuz da bu şekilde olmalı. Adamı sık boğaz etmelisiniz zehirlerle. İkinci belamız tabii ki kurs. Yani şu Fate 2'ye damage yiyen kartımız var. O gelmedi. Yani onu da oraya eklesem zaten şu an adam ölmüştü.
Ya biraz evet bakayım. Güzel. Güzel bir kart geldi. Büyük ihtimal adam öldü. Ben kart çekeyim. Hadi ölmemesine istinaden de böyle bir şeyler yapalım. Ölmezse spell de ama büyük ihtimal öldü. Evet. Bu şekilde Curse Warlock kazanabiliyor oyunu. Gördüğünüz gibi adamı sık boğaz ettiğimizde oyunu kazandık. Ya tabi bazen kombolarınız da gelmesi gerekiyor. Curse Warlock bu şekilde oynayabilirsiniz, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi oyunlar diliyorum.